Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün soru cevap yapıyoruz. Sizden bir hafta öncesinde ben sorular almıştım. Sonra onlardan böyle eleyip, e, bazılarını birleştirip, kısaltıp e, böyle on soruya indirdim. Böyle on soruluk bir soru cevap videosu olacak bu. Evet, hemen böyle bir çok şey yapmadan, kaynatmadan direkt birinci soruya geçiyorum. Ee, yeni takip etmeye başladım sizi. Nerelisiniz? Neden Kore'de yaşıyorsunuz? Evet. E, ilk önce kendimden bahsedeyim direkt. E, benim adım Bilgesu. E, neden susshi olarak kullanıyorum adımı? Çünkü Kore'de e, Bilgesu dediğiniz zaman Bil ekini e, soyadınız, Gesu'yu da isminiz olarak düşünüyorlar. Bir de e, annem ilk ismimi koyacağı zaman Su olarak koymak istemiş. Bilge sonradan eklenmiş, ismim çok kısa olmasın diye. Yani bu yüzden açıkçası genel olarak ismimi Su olarak kullanıyorum. Ama herkes bana Bilge diyor. <laughs> Hayatımdaki yani şansımı isimlerde kullanamıyorum ne yazık ki, o yüzden. Neyse. Ee, Sivaslıyım. Ama e, hayatımda hiç böyle uzun bir süre olarak Sivas'ta yaşamadım. Sadece de böyle bir, bir iki tatilde gittim. Yani toplamda Sivas'ta sadece bir ay, bir buçuk ay falan durmuşumdur hayatım boyunca. Doğma büyüme İstanbulluyum o yüzden. Ee, Başak Burcu'yum. Ee, yirmi üç yaşına gireceğim bu yıl. Yükselenim Aslan. Hmm, başka başka düşünüyorum. Erciyes Üniversitesi Kore Dili ve Edebiyatı me- mezunuyum. Şimdi de Sungmyun Kadın Üniversitesi'nde Medya ve İletişim bölümünü okuyorum. Aynı zamanda e, design bölümünden de çap yapıyorum. Şu an lisans okuyorum. Kore'de yüksek yapmıyorum. İkinci lisansım. Ee, onun dışında hobilerden falan bahsedersek film izlemeyi seviyorum. Dizi izlemeyi seviyorum. O, resim çizmeyi arada seviyoruz. <laughs> Çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ee, onun dışında yaptığım çok bir şey yok. Yani çok bir yeteneğim de yok. Böyleyiz yani. Basit bir insan tipiyim. Ondan sonra e, neden Kore'de yaşıyorsunuz? Şu an Kore'de tekrardan lisans okuyorum. Bu yüzden burada yaşıyorum. Öğrenci vizesiyle kalıyorum. Hemen diğer soruya geçiyorum. Türkiye'ye ne zaman dönmeyi düşünüyorsun? Ee, yani tamamen taşınma açısından şu anlık bilmiyorum açıkçası. Belki burada yaşarım hep. Belki farklı bir ülkede yaşarım. Belki tamamen Türkiye'de yaşarım. Yani şu an uzun gelecek planlarım çok karmaşık ve karanlık duruyor benim için. Hayal kurmakta çok zorlanıyorum bu konuda.
Ee, ama tatil olarak hani anlık ailemi görmeye, Türkiye'yi görmeye gideceğim. Bu yıl Ağustos, Ağustos değil, Temmuz ayının dokuzunda bilet aldım, gidiyorum. Bu ayı, yani bu yılı, e, yaz ayını tamam, yaz ayını ya, yaz mevsimini tamamen Türkiye'de geçireceğim. Öyle. Hmm. Lisede nasıl bir öğrenciydin? Yani lisem, ya açıkçası ben çok başarılı bir öğrenci değildim. Yani şöyle söyleyeyim. Yani dokuzdan on, onun yok on bire kadar, dokuzdan on bire kadar böyle orta derece diyebiliriz. Hani ilk ona zar zor girebilecek, işte sınıftaki ilk ona zar zor girebilecek, sürekli teşekkür alan, ondan sonra ama böyle çok da inek görünen, inek profili olan bir öğrenciydim. Ee, ondan sonrasında ya on birinci sınıfın başından itibaren gerçekten sağlam bir inek oldum. <laughs> Yani o da neden oldu diye sorarsanız, hani neden bir, bir anda öyle değişim oldu diye sorarsanız, şöyle ben e, Heybeliada Anadolu Lisesi'ne gittim. Yani dokuzdan onun ikinci yarısına kadar, ikinci dönemine kadar ben Heybeliada'daydım. Ve e, o zamanlar böyle ortaydım yani çok ders çalışasım gelmiyordu açıkçası. Sürekli arkada yani ya televizyon izliyordum, oyun oynuyordum ya da böyle nasıl diyeyim internete falan takılmayı seviyordum. Hani derslerde hiç umurumda değildi. Zaten yeni sınavdan çıkıyorsunuz ya. O sınav dönemi zaten sıkıyor sizi. O yüzden hiç ders çalışmak istemiyordum. Aslında böyle yapmamak gerekiyor. Neyse, e, ondan sonrasında bu e, onuncu sınıfın ikinci dönemine doğru benim babam hastalandı. Yani bu yüzden biz normalde Heybeliada'da e, ikinci bir ev açmıştık. Ben babaannemle beraber kalıyordum. Ama babam hastalanıp hastaneye yatınca yani o durumumuz kalktı. Çünkü babam çalışamıyordu artık. Bu yüzden otomatik olarak benim e, lise değiştirmem gerekiyordu. Şişli Anadolu Lisesi'ne geçiş yaptım ben de. Ama bu benim için çok zordu. Çünkü Heybeliada çok küçük bir okul. E, ve Şişli Anadolu Lisesi ise çok büyük bir okul. Yani şöyle düşünün, Heybeliada'nın küçüklüğünden size şöyle örnek vereyim. Toplamda tüm okulda sadece on sınıf var. Yani ama Şişli'de ise yani sadece onuncu sınıflardan E'ye kadar şubesi vardı. Ve okul çok büyüktü. Açıkçası okulda kayboluyordum. Hani yarım bir dönem okudum sadece. Ama okulun yerlerini hala böyle şey yapamıyordum, çözemiyordum. Ne nerede falan çok kafam karışıyordu. Aynı zamanda hocalar da yani ben, bana çok soğuk geliyorlardı. Heybeliada'dayken tüm hocalar benim aileme kadar her şeyimi biliyorlardı. Akrabalarımdır falan filan her şeyimi biliyorlardı. Hocalar arkadaşım gibiydi. Ama Şişli'deyken hocayla konuşabilmeniz için hoca size saat veriyor. Diyor ki şu teneffüste gelip benimle konuşabilirsiniz, bana soru sorabilirsiniz. Gidiyorsun, Tüm herkes o saatte gelmek zorunda olduğu için koca bir kalabalık oluyor. Hoca senin adını bilmiyor, hangi sınıfta olduğunu bilmiyor. Benim için ya gerçekten şok ötesi şoktu. Yani dedim ben daha fazla kalamam burada. Yani ben buraya ait değilim. Ben Heybeliada'ya geri dönmek istiyorum dedim. Yani o yüzden on birinci sınıfa başladığım zaman benim için şey oldu. Elinin, elindekinin değerini bilme dönemi. Bu yüzden yani daha fazla sarıldım, derslere daha fazla sarıldım okula. Yani tamamen arkadaşlarımla ilişkilerim değişti. Daha böyle arkadaş canlısı bir insan oldum. Yani Heybeliada'yı sevmeye başladığımı hissettiğim bir dönemdi. O yüzden yani iki ayrı Bilgesu oldu. Ee, on, on birinci sınıftayken gerçekten bilmiyorum şu an hayal et, yani o zamanı düşündüğüm zaman çok şaşırıyorum. Çünkü saat hani babam tekrardan ev açmayı istemiyordu orada. Ben de dedim ki tamam, benim için sorun değil. Ben her sabah beşte kalkar giderim Heybeliada'ya. Gerçekten de öyle yaptım. İki yıl boyunca sabahleyin beşte kalkıp ilk vapurla adaya gidip e, ondan sonra son vapurlara yakın işte beş kırk beş vapuru vardı. beş kırk beş vapuruyla geri dönerdim. Evde böyle şeyde saat sekiz buçuk dokuz gibi evde olurdum. Yani bilmiyorum, şu an düşününce çok tuhaf geliyor. Yani beşte ev, evden çıkıp sabah sabahleyin beşte evden çıkıp akşamleyin saat dokuzda eve gel-, gelmek ve ondan sonra tekrardan aynı şeyi yaşamak. Yani düşününce gerçekten yani iyi katlanmışım ama o zamanlar bu benim için çok güzeldi. Yani zordu ama güzeldi. Sonuçta Heybeliada'ydı. Yani benim için, ben adayı çok seviyorum gerçekten. Neyse, şöyle <laughs> o lisedeki ben, benden bahsederken bir anda daldım konuşmaya. Ee, on birinci sınıftayken şöyle bir öğrenciydim. Ee, hani o teşekkür alması yeterli olan öğrenciden bir anda şey oldu. doksan mesela diyelim doksan aldım. Neden yüz değil diye ağlamaya başlayan bir öğrenciye döndüm. Bir anda yani on birinci sınıflarda okulun birincisi haline gelmiştim. Onun nedeni de şu, Kore'de okumak için ben, e, çok böyle direkt odaklandım. Ve diploma notunuzun seksen ve üzeri olması gerektiğini öğrenince diploma notuma baktım. Benim toplasanız toplasanız yetmiş yetmiş beş civarlarında oluyordu. Ben de hesap yaptım. Bunu nasıl seksen, seksen ve seksen üstüne çıkartabilirim diye. Sonrasında hepsini planladım. İki yıl boyunca hangi puanları alırsam nasıl olur benim diploma notum diye. Bunların hepsini planladım. Planlayarak tekrardan başladım. Ee, planladığım notlardan birazcık daha düşük aldığım anda depresyona giriyordum. Ve çok büyük kaygılarım vardı benim. İşte, e, gelecekte nasıl bir iş bulacağım, beni nasıl, neden işe alsınlar, n-, nasıl para biriktirip de yeni bir ev alacağım, ben kirada oturamam. İşte kirada oturursam hayatım boyunca hep kirada kalacağım, nasıl para biriktireceğim, nasıl araba alacağım, bunların hepsini düşünüyordum ve bunlar bana aşırı karamsar geliyordu. Antidepresana başladım.
Yani iki yıl boyunca böyle kaygılarla geçti. Açıkçası on ikinci sınıfın ortalarına doğru daha, e, normale döndüm. Çünkü hocaların, e, notları daha da bollaşıyor on iki sınıf sonuçta diye. E, aynı zamanda işte, e, birazcık da salmışlık falan vardı bende. Yani nasıl olsa Kore'ye gideceğim diye düşünüyordum ama gidemedim <laughs> o dönemde. Yani aslında beklenilendi. Yani bilmiyorum. Çok böyle tuhaf bir lise dönemim vardı. Yani karamsarlığım çok fazlaydı. Çok fazla depresyona girdim. Böyle yani ama yine de güzeldi. Yani hala lise dönemlerimi hatırladığım zaman hüzünleniyorum ve ben sürekli liseye giderim. Liseyi, e, lisemi görmeye giderim. Çok seviyorum lisemi. Çok uzun bahsettim bu sorudan. Geçelim. Tam pes ettiğin an, pes ettiğinde kendini nasıl motive ediyorsun? İlk önce ağlıyorum. <laughs> Yani ağlamak geliyor çünkü. O pes etmişliğin, o yorgunluğun seni ağlamaya sürüklüyor ben. Ya ben de öyle en azından. Oturup hüngür hüngür ağlıyorum. Ne yapacağım ben diye. Ondan sonra eğer uzun bir süre hani bir şey yapmam gerekmiyorsa, zor bir iki buçuk saat falan boşluğum varsa Harry Potter Felsefe Taşı'nı izliyorum. Ya Felsefe Taşı bende şu, e, şeyi veriyor, hissi veriyor. Hani çok zor bir yaşamdasın, hiçbir çıkışın yok. Hayatın boyunca buna katlanmak zorunda hissettiğin anda bir anda böyle bir şekilde senin için farklı bir dünya açılıyor. Senin aslında ait olduğun yere seni götürüyor. Ve sen orada huzuru buluyorsun. Senin yeni ailen oluyor. Seni seven insanlar oluyor. Yani en umutsuz anda senin için yeni bir kapı var hissi veriyor bana. Bu umut ışığı verdiği için Harry Potter'ın Felsefe Taşı'nı izliyorum. Ee, eğer bunu izleyemiyorsam e, Barış Özcan'ın şeyi var. E, bunun gibi bir şey istiyorum muydu? Videonun ismi neydi? Motivasyon videosu var. Onu izliyorum. Onun da linkini açıklamaya koyarım ya da şuralara bir yerlere koyarım. Öyle. Ee, onu izliyorum eğer vaktim yoksa. Ee, eğer vaktim varsa Harry Potter'ı tercih ederim. Harry Potter'ı izledikten sonra e, yine hala böyle çok kötüysem, yani büyük ihtimal kötü olmam ama <laughs> eğer kötüysem bir deniz ya da e, denize gidemiyorsam bir su birikintisi. Ona da gidemiyorsam bir park olur. Parkta sallanırım falan. Onları da yapamıyorsam bir arkadaşımı ararım. Böyle yani kafamı dağıtmanın bir yolunu bulurum. Ondan sonrasında normal hani bu e, çok depresyon, dep, dep, depresif düşüncelerden arındıktan sonra bir çıkış yolu arıyorum açıkçası.
Şunu şöyle yaparsam böyle. Ben genel olarak hayatımla ilgili hep planlar yaparım. Yani bunu böyle yaparsam bu durumdan kurtulabilirim. Şöyle yaparsam şöyle şu şekilde kurtulabilirim. Ailemle konuşup bu durumu yaratabilecek miyim onu konuşurum. Hayır, olasılığı nedir falan diye. Bir şekilde çıkmanın yolunu bulmaya çalışırım açıkçası. Bulamıyorsam da yine ailemle konuşurum. Onlar beni rahatlatır. Evet, diğer soruya geçiyorum. Kore'ye gitmemiş olsaydım şu an Türkiye'de nerede ne iş yapıyor olurdum? Eğer Kore, ya Kore'ye gelmemiş olsaydım e, ve Kore Dili ve Edebiyatı da okumamış olsaydım büyük ihtimal radyo televizyon okumuş ve bir yerlere girmiş olurdum. Yani ya televizyon ya da sinema sektöründe bir şeyler yapıyor olurdum herhalde diye düşünüyorum. E, ya da eğer Kore Dili ve Edebiyatı okumuş olsaydım da e, çeviri işleri yaparken aynı zamanda Acun Medya'ya falan girmeye çalışırdım. Acun Medya'nın hani bu eğitim şeysi var ya, akademisi. Ona aslında başvurmayı düşünmüştüm ama onun yerine Sungmyeon oldu. Sukde oldu. Yani başvururdum sanırım oraya. Ee, onun dışında bilmiyorum şu an hani nasıl bir ben olurdum, nasıl bir hayatım olurdu çok fazla kestiremiyorum. Genel olarak okul açısından düşünüyorum hep. Böyle. Diğer sorumuz. Medya ve iletişim bölümünde iş bulma imkanımız var mı? Medya ve iletişimde yani şöyle, bizim bölümümüzün üç tane iş başlığı var. Birincisi e, P D'lik. Yani edittir, e, program yönetmenliği tarzında bir şey. Editini de kendiniz yapmanız gerekiyor. E, ikincisi gazetecilik. Ondan üçüncüsü anonsörlük, yani spikerlik tarzında bir şey. Böyle üç başlığımız var. Açıkçası gazetecilik ve anonsörlüğü ben hiç araştırmadım. İş şeysine kadar, alanına kadar bilmiyorum. P D'likte de daha yeni böyle şey iş ilanlarını görmüştüm yeni mezunlar için falan. Yani iş ilanları oluyor. Onu biliyorum ama hani kesin çok fazla iş var falan filan diyemeyeceğim. Ben en çok gördüğüm, benim çap yaptığım design alanı olduğu için ona da bakıyorum. Designer olarak çok fazla iş alanı var. Özellikle YouTube designer tarzındaki şeyler aşırı fazla. Onlar da böyle deneyim falan da çok fazla istemiyorlar. Öyle. Hmm. Diğer sorumuza geçelim. Mezun olduktan sonra ne yapmayı düşünüyorsun? Ben mezun olduktan sonra P D'lik yapmayı planlıyorum şu anlık. Ama design dedim, az, az önce dediğim gibi designlık açısından da çok fazla iş var. Şimdi hani şu an P D'lik yapacağım deyip de <laughs> bir anda kendimi designer olarak da bulabilirim. O yüzden çok bir şey diyemiyorum. Ee, asıl amacım benim hani hayatta olmak istediğim meslek, benim olmak, yani görmek istediğim yer e, yönetmenlik. Ama onda da işte bu bölümden olamıyorum direkt. O yüzden P D'liği istiyorum. Hani P D'lik de televizyon olduğu için Ne yani şey diye düşünüyorum, hani bir şirkete girip P D'lik yapsam ben elbette yol, hani elbet yolum bir şekilde yönetmenlerle kesişecek ve ben bir şekilde hani direkt yönetmen olmasam da zaten hiç kimse direkt yönetmen olarak işe başlamıyor bu konuda. Hani en azından gelip böyle stajyer olarak işte ya da asistan olarak ya, ya da ne bileyim getir götür işi bile yapsam benim için yeterli ilk başta zaten. Yani en azından kendime bir e, o yöne doğru kayabilecek bir kapı açılacağını düşündüğüm için P D'lik istiyorum aslında. Bir de benzer bir meslek, çok farklı bir şey değil. Sadece daha e, küçük ekipmanlarla küçük iş diye düşünebiliriz hani. Böyle. O yüzden P D'liği istiyorum. Ama aslında yapmak istediğim şey yönetmenlik. O da olur diye düşünüyorum. Umuyorum. Böyle. Ee, Kore'de en sevdiğin yemek? Ee, Kore'de çok fazla ben yemek tatmadım açıkçası. Bu içerisinde çok fazla Kore, Kore eti ne ya? Et olduğu için ben daha et yemeye yeni başladığım için böyle dakgalbi yedim. Bir de e, donkası yedim. Ama ikisini de aman aman sevmedim yani. Ya sev, yedim güzel tatları ama böyle sürekli canımın çekebileceği yiyecekler değil benim için. Hmm, hoşmuş deyip bir kenara bırakacağım yiyecekler benim için. Ee, onun dışında, ay, onun dışında e, sundubu jjigae çok güzel. Yani bildiğin şey gibi anlatmak gerekirse tofulu çorba ama böyle tofular sert değil. Yumuşak yumuşaklar böyle. Jele benziyor hafiften ama jel kadar da şey değil, yapışkan değiller. Öyle çok güzel bir yemek. Ee, onun dışında tteokbokki seviyorum. Tteokbokki de e, sosu çok güzel ama yani yediğiniz zaman midenize oturuyor böyle. Hani yerken çok hissetmiyorsunuz. Yedikten birkaç dakika sonra, bitirdikten sonra midenizde bir ağrı. <laughs> Öyle bir ağrı ki o. Yediğinize, yiyeceğinize pişman oluyorsunuz. O yüzden hani tteokbokki'de böyle sorgulaya sorgulaya, gözünüzü karartarak yemeniz <laughs> gerekiyor. Onun dışında da şu an düşünüyorum çok çok sevdiğim bir yemek yok. Bibimbap'ı yani yemek bulamadığımda falan yiyorum. Yok başka. Tatlı olarak seviyorum. Tatlı olarak bingsu'yu seviyorum ama bingsu da böyle geleneksel bingsu değil. Ee, bir şey vardı. Bu adı neydi? Solbing, Solbing diye bir yer var. Orada şey var. Ee, dondurum, şey, dondurmalı, yoğurtlu, çilekli e, bingsu var. Aşırı güzel bir şey. Bunların yoğurtları bizim yoğurtlarımız gibi değil. Tatlı yoğurt. Ve gerçekten çok güzel ya. Çilekle o kadar uyumlu ki anlatamam size. Bir de yanında süt veriyorlar. Böyle süt gibi bir şey. Şekerli süt karıştırma gibi bir şey. Öyledir herhalde yani. Onu döküyorsunuz üstüne. Çok güzel bir şey oluyor. Gerçekten aşırı güzel. <laughs> Ondan da yemenizi tavsiye ediyorum. Böyle. Hmm.
Korelilerin en ilginç yemekleri. Yani ilginç olarak yuke. Yani hayatımda <laughs> balığı çiğ yeni gördüm. Ama normal kırmızı eti çiğ yeni ilk defa görüyorum. Gerçekten çiğ kırmızı et yiyorlar. Şok oldum ya. Nasıl ya? Gerçekten nasıl anla... Ben şey yapamıyorum. Yani köpekler falan hayvanlara, yani evcil hayvanlara verirken bile yemekleri pişirip verin diyorlar. Bunlar pişirmeden yiyorlar. Bilmiyorum, çok değişik geliyor bana. Ya gerçekten sağlıklı mı bu? Bilmiyorum da. Ben yiyemem ama hayatım boyunca hiçbir şekilde yiyebileceğimi düşünmüyorum yani. Bir de e, tavuk bacağı. Yani tavuk bacağında ı-ı, tırnakları falan bile varmış. Yani görmedim şu ana kadar, hiç o tarz ortamlara gitmedim ama tırnakları bile duruyormuş yani onların. Mide bulandırıcı geliyor bana. Onun dışında sunde. Sunde'nin içerisine domuz kanı koyuyorlar. Yani düşünmesi bile midemi bulandırıcı. Şu an suratımdan anlıyorsunuzdur. Yani kanlı bir şey neden yersin? Yani neden? O kan yani diyecek bir şey bulamıyorum, neyse. Ee, geçelim bu konuya. <laughs> Son sorumuza geliyorum. Ölmeden önce çok yapmak istediğin şey. Ölmeden önce mutlaka bir kere film çekmek istiyorum. Yani çok istiyorum ya. <laughs> Benim bir tane filmim olsun gerçekten. Oturup gururla o filmi izlemek istiyorum. Çok istiyorum gerçekten filmim olsun. Bakın şu an yüzümden <laughs> anlayabileceğiniz üzere hayal ettim yani. Hayal ettiğim anda bile suratım böyle oluyor. Ya onun dışında aman aman istediğim bir şey yok açıkçası. Benim filmim olsun. Yani adım yönetmenlikle bir olsun istiyorum sadece. İnsanlar film dediği zaman aklına ben geleyim istiyorum. Ya da e, Türkiye'deki film sektörüyle ilgili konuşurlarken benim adım geçsin istiyorum. Böyle. Yani ölmeden önce onun dışında yapmak istediğim bir şey yok sanırım. Gerçekten yani önemli bir insan olmak istiyorum film, film sektöründe. Evet, bu videoda buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Merak ettiğiniz sorular olursa, başka sorular olursa tekrardan bir soru cevap videosu yaparız. E, bu videoda buraya kadardı diyerek yeni, yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.